Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif yazlık örgü modeli. Ben çok beğendim, beğenerek hazırladım. Çok da kolay, çabuk ilerleyen bir model. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve hemen zincirimizi çekerek başlayalım. Arkadaşlar zincir sayımız 10 ve katları olarak dilediğiniz boyutta büyütebilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane zincir sanırım iki model üzerine anlatırsam yeterli gelir. 2 tane de zincir fazla çekiyorum. İkinci zincirime bir sık iğne. Hemen diğer zincirime bir tane daha sık iğne, toplamda 2 sık iğnem oldu. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Tığımı 2 kere sardım. 3 tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime bir tane sık iğne. Hemen yanına ikinci sık iğne, hemen yanına üçüncü sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Tığımı iki kere sardım. 3 tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime tekrar <clears throat> üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime bir tane sık iğne ve en son zincirime de ikinci sık iğne. Arkadaşlar şu şekilde izah etmek istiyorum. İki model üzerine hazırladığım için şu şekilde bakın. Modeli başlarken iki sık iğne, sizler ne kadar büyütürseniz büyütün, sonda da iki sık iğne. Lakin ortalarda aynı şekilde yapıyoruz 3 sık iğne, aynı şekilde yapıyoruz 3 sık iğne. Hep bu şekilde büyütüyoruz. Başta ve sonda sadece 2 sık iğne olarak modelimizi tamamlıyoruz. Modelin birinci sırasını hemen tamamladık. İkinci sıramıza geçelim. İkinci sıramızda ne yapıyoruz arkadaşlarım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hatta 8 tane zincir çekelim. Buradaki zincir boşluğuma bir sık iğne. Trabzanın üzerine ikinci sık iğne, zincir boşluğuma üçüncü sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir, tığımı iki kere sardım. İkinci sık iğnemin üzerine üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Buradaki zincir boşluğuma bir sık iğne.
Trabzanın tepe noktasına 2, zincir boşluğuma 3. sık iğne. 1 2 3 4 5 zincir. Burada 8 zincir çekmiştik. 5 tane zincir çekiyorum. Tığımı 2 kere sardım. Bu en sondaki sık iğnemin üzerine, yani birinci değil ikinci sık iğnemin üzerine üçlü trabzan çalıştık. Bu şekilde modelin ikinci sıra kurulumunu tamamlamış olduk. Şimdi modelin üçüncü sırasına hemen geçelim. Üçüncü sıramızda ne yapıyoruz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane zincirimi çektim. Daha sonra arkadaşlar bakın buradaki birinci sık iğneme 1, ikinciye 2 ve 3. 3 sık iğnemin üzerine 3 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, tığımı 2 kere sardım. Trabzanımın üzerine üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bakın buradaki sık iğneme 1. Hemen diğerine 2 ve diğerine 3. 3 sık iğnemin üzerine 3 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir, tığımı 2 kere sardım. 1, 2, 3, 4 tane atlıyoruz. 5. zincirimin üzerine bir tane üçlü trabzan. Bakın bu şekilde modelin 3. sıra kurulumunu tamamlamış olduk. Bu şekilde. Şimdi 4. sıramıza hemen geçelim. Bir tane zincir çekiyorum. Buradaki trabzanımın üzerine bir sık iğne, zincir boşluğuma ikinci sık iğnemi tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir, tığımı iki kere sardım. Bakın burada ikinci, yani tam ortadaki sık iğnemin üzerine üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki 5 zincir boşluğuna bir sık iğne. Trabzanın tepe noktasına 2, zincir boşluğuma 3. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, tığımı iki kere sardım. İkinci sık iğnemin üzerine bir tane üçlü trabzan çalıştık arkadaşlarım. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Buradaki 8 zincir boşluğuma da başta 2 sık iğne yapmıştık. Sonda da 2 sık iğne yaptım. Bu şekilde bakın iki tane modelimiz tam anlamıyla tamamlandı. Şimdi 1, 2, 3, 4 sıra. 5. sıraya geçiyoruz. 5. sırada bir tane zincir. Bakın. Hatta modelime bakmak istiyorum. Evet. Hemen üzerine bir sık iğne. Diğerine ikinci sık iğnemi yapıyorum. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Tığımı iki kere sardım. Trabzanımın üzerine bir tane üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki 3 tane sık iğnemin üzerine de aynı şekilde 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, tığımı iki kere sardım. Bu üçlü trabzanımın üzerine üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki en sondaki iki tane sık iğnemi de tamamladım ve bu şekilde sıramızı bitirmiş olduk. Şimdi tekrar bu sıradan sonra 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane zincir çektim. Bakın buradaki 5 zincir boşluğuma bir sık iğne. Trabzanın tepe noktasına ikinci, zincir boşluğuma üçüncü. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, tığımı iki kere sardım. Bu ikinci sık iğnemin üzerine bir tane üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, zincir boşluğuma bir sık iğne, trabzanın tepe noktasına 2, zincir boşluğuma üçüncü. Bakın başta ne yapmıştık? 8 tane zincir çekmiştik. 1, 3, 4, 5 tane zincir, tığımı iki kere sardım. İkinci sık iğnemi, yani en sondaki sık iğnemin üzerine üçlü trabzan. Bakın bu şekilde arkadaşlarım bu sıramızda tamamladık. Şu şekilde bakın, birinci model iki tane, bir model iki model, ikinci modelde bir tane model, buralarda da yarımları oluşturmuş olduk. Şimdi bu şekilde model devam edecek. Bir tane iki model, daha sonra bir model. Elbette sizler kaç tane büyütüyorsanız modelinizi, birinci model kaç tane ise ikinci sırada eksiliyor arkadaşlarım. Yani yerlerini değiştirdiğimiz için bu şekilde görüntü itibariyle. Şimdi Bu sıradan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın hep aynı işlemi yapıyoruz aslında. 8 zincir. Buradaki bir sık iğnem, ikinci sık iğnemi yapıyorum ve üçüncü sık iğnemi yaptım. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir, tığımı iki kere sardım. Üçlü trabzanımın üzerine üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki 3 tane sık iğnemi de aynı şekilde üzerlerine birer tane sık iğne olarak tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Başta ne yapmıştık? 8 zincir çekmiştik. Burada da 5 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5. zincirimin üzerine bir tane üçlü trabzan. Bakın bu şekilde. Hatta bakın bir model iki tane, ikinci model bir tane. Bakın şimdi modelimiz iki tane. Yani alt sırada ne yaptıysak aynı işlemi aslında tekrar ettik arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Bir tane, evet, bir tane zincir çektim. Trabzanımın tepe noktasına bir sık iğne. Zincir boşluğuma ikinci sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, tığımı iki kere sardım. İkinci sık iğnemin üzerine bir tane üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bakın buradaki iki tane modeli bu sırada bitiriyorum. Burada şu birinci modeli, yani bir modeli bitirirken ikinci modelimizi aynı anda birini bitiriyoruz, diğerine başlıyoruz. Trabzanın üzerine bir, zincir boşluğuna 2, buraya da yapmıştık 3 tane sık iğne. Bakın şuradaki işlemin aynısı. Bunlar iki tanesi de burada. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Bu ikinci sık iğnemin üzerine üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Burada ne yapmıştık? 8 zincir boşluğuma da 2 tane sık iğnemi yaptım. Umarım doğru anlatabildim. Arkadaşlar bu şekilde biraz evvel bahsettiğim gibi sizler dilediğiniz boyutta bu modeli çalışabilirsiniz. Zaten iki tane modeli bitirirken bu bir tane modelimizi aynı anda örüyoruz. Burada da iki taneyi bitirirken bir tane modelimizi büyütüyoruz. Birkaç sıra takip ettikten sonra zaten eliniz alışacak arkadaşlarım. Çok kolay, çok gösterişli. Bakın şu an ütülenmemiş hali, ütülendiğinde gerçekten çok şık, zarif, kibar bir model. Ben size burada bakın büyütülmüş halini de göstermek istiyorum. Büyütülmüş hali bu şekilde çok şık, zarif, kibar yazlık örgü modeli. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlarım. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.